Ve sevgili terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar, haftalık burç yorumları, bakalım gökyüzü sevgili terazi burcu için bize neler söyleyecek. Şimdi güzellerim, bu hafta biliyorsunuz yüz yılın ay tutulmasını yaşayacağız. Gökyüzü çok hareketli sevgili teraziler ve bu haftaya Güneş'in Satürn'e üçgen açısıyla başlayacağız. Şimdi ne demek bu? İş hayatınızda bolluk, bereket kapısının sizin için açılması demek. İş hayatınızda rahatlama demek, parasal akışın başlaması demek, çalışmalarınızın karşılığınızı almak demek. Özellikle de geçtiğimiz bir, bir buçuk aydır yoğun bir şekilde üstünde durduğunuz, uğraştığınız, çabaladığınız projeleriniz varsa bunların geri dönüşleri demek. Eğer ki iş görüşmeleri yapıyorsanız maddi anlamda yükselme ve rahatlama anlamına geliyor. Çok da güzel bir enerji veriyor sevgili teraziler. Şimdi bu ay tutulması sizin sekizinci evinizde. Aslında burası karmik bir ev. Yani hem e, parasal konuları ifade ediyor, hem karmik konuları ifade ediyor. Hem sevdiğiniz kişinin, hayatınızdaki kişinin e, iş hayatını, yani onun da iş hayatını, parasal kazanımlarını ifade ediyor. Pek çok anlamı var. E, şimdi bu dönem içerisinde terazi burçları karmik bir takım yüzleşmeler ve karşılaşmalar yaşayabilirler. Eskilerde e, böyle aklınızda kalan bir takım kişiler, bazı kapanmamış defterler ya da hani sizin içinizde ben onu kalbime gömdüm dersiniz ya, bazen böyle deriz ya hepimiz. Ben onu kalbime gömdüm ama yani yoluma da baktım ama orada da hani bir yumruk oturdu içime de deriz ya. Böyle bir şey e, hissettiğiniz kişiler varsa bu kişilerle tekrar karşılaşma ya da bu olayları size hatırlatan bir takım durumlarla yüzleşme. Çünkü e, kadersel plan bu tutulma döneminde bizden o hani kalbimize oturan yumrukları çözmemizi istiyor. O karmik enerjiyi orada hani bloke etmeden e, çözmek ve e, akışa kazandırmamızı istiyor. Yani istiyor ki bizler böyle kendimizi üzmeyelim, yıpratmayalım, içimizde de bir şey kalmasın, içimizdeki dışımıza çıksın, rahatlayalım ki hayat enerji orada akmaya devam etsin. Çünkü orada hani atılmış olan bir takım düğümler varsa bunlar belki bugün, belki de ilerleyen süreçlerde zaman zaman karşımıza çıkabilir ve bizi oradan yönetmeye devam edebilirler. Ama gökyüzü bizim önümüzde engellerin kalmamasını istiyor. Güzel şeylerin, bolluğun, bereketin, aşkın bize akması için engellerden kurtulmamızı istiyor. Ve bu karmik yüzleşme ve hesaplaşma da bu noktada devreye giriyor. Bazen o sular, bulanık sular karışınca E, böyle o suyun dibindekiler yüzeye çıkınca şöyle durumlar oluşur. Hani bir kafa karmaşası, böyle bir hani ne yapacağını bilememe, bunlar da nereden geldi başıma gibi durumlar oluşabilir. Fakat e, bu noktada hani rahat ve sakin kalmak lazım. Çünkü e, orada hani yüzeye çıkan şeyleri görmek aslında çözmenin de yarısı. Belki de şu anda hayatınızın bir bölümünde istediğiniz gibi gitmeyen şeyler varsa, hani benim işte aşk hayatım, kiminin iş hayatı, kiminin sosyal aile hayatı. Bunların sebepleri, kökten çözümleri için aslında bunlar güzel fırsatlar. Çünkü problemin kaynağı yüzeye çıkıyor. Kaynağını görüyorsunuz. E gördün mü de ne yaparsınız? Onu oradan çeker alırsınız değil mi güzellerim? Böyle güzel bir enerjiden bahsediyor. Şimdi e, sekizinci ev aynı zamanda parasal akışlar. Özellikle de hani bir yerden almayı beklediğiniz bir gelir vardır, bir para vardır, bir şey vardır. Bunların elinize geçmesinden bahsediyor. Uzun süredir bekliyordur, atıl durumdadır. İşte ne zaman elime oradan para geçecek dediğiniz durumlar. E, bu bunların sonuçları e, sizin elinize geçmeye başlayabilir bu haftadan itibaren. Aynı zamanda sevgilinizin, eşinizin e, iş hayatıyla ilgili de güzel, beklenmedik olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. Hatta şöyle söyleyeyim, onun belki de finansal açıdan çok olumsuz baktığı, ya işte bunu da denedim ama bu da olmaz falan dediği konularda yüz güldüren, sevindiren, mutluluk getiren haberler söz konusu olabilir. Sadece size şunu söyleyeyim, hani bu gibi dönemler karmaşa, kargaşa, kaos dönemleri gibi hissedilebilir. Ama aslında çok güzel fırsat dönemleridir. Neden? Çünkü bu kaosun içerisinden bir kere güçlü bir şekilde çıkılırsa eğer o hayat dersi de alınmış olur. Bir daha da öyle bir olay karşınıza çıkmaz. Ee, Birçok arkadaşım özellikle Mart ayından beri Ee, belki sebebini anlayamadığı bir takım durumlarla boğuşmak zorunda hissediyor olabilir kendini. Yani niye ben bu olayın içerisine çekiliyorum? Ee, neden hani bunu yaşıyorum? Hayat bana niye hep e, burada bir hani geliyor da buraya gelince bana bir tokat vuruyor, anlamış değilim diyor olabilirsiniz. İşte böyle dönemler, e, bu karmik tutulmaların üst üste geldiği dönemler aslında bu işlerin içinden bizim sıyrılıp çıkmamız için birer fırsat. Bunları görmemiz ve değiştirmemiz için birer fırsat sevgili teraziler. Bunun yanı sıra Merkür'ün Jüpiter'le bir karşıt açısı olacak. Bu da yine finansal konularda e, biraz gergin enerjiler yaratsa da hani bu gerginliği pozitife çevirdiğiniz noktada hakkınız olanı alacağınızı e, gösteren bir e, işaret. Ama tabii hani gerginliği dozunda kullanmak gerekiyor. Abartmamak, çok ileri gitmemek gerekiyor. Bir, e, bir yerde alacağınız vardır. Bunu hani düzgün bir dille istemek e, ya da aşırı agresifleşmeden olayları çözüme götürmek e, burada sizin işinizi kolaylaştırabilir gözüküyor.
Şimdi yirmi dokuz Ekim'de Merkür'ün Mars'la bir kavuşum açısı olacak aynı şekilde. Bu da yine ikinci evinizde. Valla teraziler, size bir gelir kapısı açılıyor, bir para kapısı açılıyor. Artık nereden bulursunuz, nasıl yaparsınız? Hepinizin doğum haritasında başka bir yerlere denk geliyor. Ama bir parasal adım, bir kazanım için, güzel bir kazanım için iyi bir adımın terazi burçlarını beklediğini söylüyor gökyüzü. Şimdi bazı arkadaşlarım diyecek ki aşk yok mu? Yeni birisi gelmeyecek mi? Yani tabii ki aşk da var ama ben şimdi burada genel etkilerden bahsediyorum. En belirgin şeyleri size anlatıyorum. Bunları söylüyor gökyüzü. Bireysel anlamda o nokta atışı, detaylı, tarihli, uzun yorumları isterseniz eğer aşağıda linkimiz mevcut. melysid nokta com'dan sitemize üye olup oradan bize sorularınızı iletebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size iletiyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.